Merhabalar. Yunanistan gezimiz e, devam ediyor. Şimdi Meteora bölgesindeki o ünlü manastırların olduğu yere geldik. Yani burayı biraz merak ediyordum ben. Yolumuzu uzattık. Aslında İtalya yoluna devam ediyoruz ama e, bir bakalım nasıl yerlermiş diye. Şimdi karavanı bıraktık. Şu karşıki tepeye yürüyeceğiz. Şimdi kameranın açısını değiştirim. Öyle daha iyi göreceksiniz. Karavanları, karavanı şimdi böyle bir yere bıraktık. İlk mola yeri oldu burası. Şöyle yukarıda bir tane işte manastır var. Oraya çıkacağız ama çok yukarıda ve dik gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Burası da böyle. Şurada çok ilginç bir yer var. Oraya çıkabilecek miyiz bilmiyorum. Geniş bir bölge burası. Dolaşabildiğimiz kadarıyla birkaç saat burada dolaşacağız. Hadi bakalım. Hala nefes nefese kaldım. İçine girdik. Öyle. Bakalım ne varmış.
Uh, miss, you need a skirt. I have the exit, and you need a ticket.
No person.
Okay.
Yes.
No ticket.
Ah. E, burada kimse yok ki. Tiket. Ticketçi Bey. Bakalım o iş neymiş. Buradan dik yokuşa çıktık. Geldik. Buradan da yukarıya dik bir çıkış var. Aa, da yukarıda. Orada bir asansör sistemi de var aslında ama çalışmıyor herhalde yük taşımak için. Ya da işte özürler için falan belki olabilir. Böyle bir yer. Bakalım yukarıda ne var. Hem de Meteora şehri yani şu arkada bir yerden şu tarafta kaldı. Burası böyle. Karavan aşağıda. Oradan böyle dimdik bir yokuştan yürüyerek çıktık. Şimdi burada, orada bir tane daha kilise var. Manastır daha doğrusu. Şu aradan bir tane daha gözüküyor.
Şöyle biraz turlayacağız bakalım neler göreceğiz. Buradan görülmeyenler de var tabi. Öyle okumuştum. Bu da kayalar böyle. Bizim Kapadokya'yı biraz andırıyor. Muhtemelen böyle kolay işlenebilen taşlar olduğu için bizdeki gibi onları oyarak böyle şeyler yapmışlar. İşte kiliseler, manastırlar filan.
Çok büyükmüş.
Karavancılar her yerde.
Güzel yer park etmişler.
Şimdi bir başka açıdan yine bir başka e, manastır. Hepsi birbirine benziyor gibi ama farklı farklılar tabii. Bakın ta o karşıda da var. Aslında çok derin kayaların üzerinde. Şimdi böyle yollar falan yapılınca kolay gibi geliyor ama yani bizim, bizim Sümela kadar değil ama ama şuradaki çok dik kayanın üzerinde. Neyse. Bu aralarda başkalar da vardı. Şimdi biz ileride bir başka var. Oraya gidiyoruz. Yürüyoruz yani, arabayı bıraktık çünkü her taraf araba park etmiş vaziyette. Öyle park yeri bulmak da kolay değil. Herkes yol kenarına bırakmış ama öyle bir şey de var. Ama ücretsiz yani, herhangi bir otopark parası almıyorlar. Şimdi buradan tabii merdiven yapmışlar oraya geçmek için günümüzde. Eskiden merdiven olmadan kayalardan tırmanıldığını düşünün. Çünkü başka oraya çıkacak hiçbir şey yok ve daha yani bizim bu önümüz zaten o kadar derin uçurum. O yüzden çok <laughs> ileriye gitmiyorum ama e, orası da öyle kayaların üzerinde bir e, manastır. Yani manastırların kendilerini e, restore etmişler, öyle gözüküyor. Yani bu kadar tarihi yapıların o kadar yeni olması pek mümkün değil. Bu açıdan da böyle. Asıl kalabalık şurada. Oraya doğru bir gidelim. Ha, herkes bir fotoğraf çekme derdinde. Şöyle kapatayım da telefonu düşürmeden öyle geçeyim. Şimdi bu açıdan da bakınca orada epey bir yürüyeceğiz gibi geliyor. Çünkü nereden çıktıklarını tam bilmiyorum ama bayağı vadiden çıkıp yukarıya doğru gelinen bir yer orası da. Ama en büyükleri sanki burası gibi duruyor. Zaten en çok da kalabalık orası neyse. Ondan herhalde. İlginç bir yer. Gelip görmelikmiş. Evet, doğru yapmışız. Yanlış anlamayın. İyi. Düzgün açıyı yakalayıp fotoğraf çekmeye çalışıyor ablam.
Manzaralar böyle. Evet. İyi bir kuyruk var orada. Şu an saat on beşte kapanıyor diyor. Şu anda on dört on beş. Yani bilmiyorduk ama şansımıza geldik. Burada böyle bir teleferik gibi bir şey yapmışlar. Arada geçirme, geçmelik gibi. Bakalım buradaki muhabbet neymiş. İçeri girdikten sonra çıkışın çok vakti olmaz bu tür yerlerde. Önemli olan içeriye bir girmek.
Ja, ja, het is wel heel mooi, hè.
Dur bakalım. Aa, yukarısı gözükmüyor. Şöyle dar bir kapıdan içeri giriyoruz. Evet. Yukarı çıkanlarla aşağı inenler aynı merdiveni kullanıyor. O yüzden biraz da sıkışıklık ondan oluyormuş. Nefes nefese. Bakalım. Yes. Kişi başı, kişi başı üç lira vererek içeri girdik. Böyle bir fotoğraflar karşıladı bize. Daha çok savaş fotoğrafları. Yani bunlar bizim Osmanlı ile olan savaşlar olmasın? Evet. Önce böyle bir çıkalım bakalım. Herkes manzarada. Demek ki aşağıda güzel şeyler var. Şöyle bir yer bulabilirsek kendimize. O abla gidiyor gibi. Evet. Şansımız ya da şanssızlığımız hava şey dumanlı, sisli. Dolayısıyla uzakların görüntüsü çok iyi değil.
Evet. Böyle bir yer. Biraz gezelim bakalım. Şimdi buranın en güzel yeri burada. Yani bundan sonrası bu içeride bir kilise var. Ama ve lakin video ve fotoğraf çekmek yasak. O yüzden gelip görmeniz gerekiyor. Yani güzel. Yani kiliselerde olması gereken ne varsa dar bir alana her şeyi sıkıştırmışlar. Öyle hani ibadet içinden çok daha çok şimdi artık gösteri amaçlı bir şey olmuş. Kilise olmuş orası da. Yani uzak doğular her yerde bildiğiniz gibi. Söylemeye gerek yok artık ona. Burada küçük bir şey var. Alışveriş yeri var. Dini bir yer işte. Şimdi burada iki katlı bir müze var. Üstte ve altta. Ee, çok bağlantıları yok birbiriyle ama ya şeyler, yani bu işte kilise ve Hristiyanlığa ait gravürler, fotoğraflar, o bildik yaldızlı şeyler var. İlgisini çekenler için ilginç olabilir. Şey yok çünkü. Hani fotoğraf, video burada da yasak. O yüzden içeriden görüntülü alamadım. Hatta bir tane bile Osmanlı tuğrası gibi bir şey olan Arapça yazılı bir şey vardı. Hani bir artık yorum yapmayayım, ne olduğunu bilemedim. Geldiğimiz yerden geri çıkıyoruz. Yani o dışarıdan gözüken devasa taş üzerindeki binanın herhalde dörtte birini falan böyle geziye açmışlar. Öbür taraflara doğru gidilmiyor. Yani kapılar kapalı. Yani buradaki özellik o kilise ve e, işte bu taşın başında bu kadar büyük bir yerin yapılmış olması. Ama mimari açıdan gerçekten ilginç bir şey. Nereye geldik? Çıkış kapısına geldik. Artık yavaş yavaş inebiliriz. Şimdi bu son herhalde videolardan olur. Geniş açıdan bir başka manzaradan bölgenin görüntüsü. Az önce şuradaydık. Şu evet, elim olunca en tepedeki yerdeydik. Saat üç buçuk. Bazıları dört buçukta kapanıyormuş. Artık içerilerini görme şansımız kalmadı ama zaten sanki dışarıları daha şeymiş gibi duruyor. Dışarıdan görünüşleri daha güzelmiş gibi duruyor. Kayalar böyle sıra sıra burada. Burada da var.
Aşağıda şehir var. Herkes fotoğraf, video çekme peşinde. Tur, tur otobüsler de geliyor.
Elles auraient pu venir nous prendre en photo. Bah,
Hiç Türkiye'den kimse yok. Orada bir tane ya da iki tane galiba şey gördük, Türk otomobil gördük, o kadar. Bak bizim karavan hep hepinizin adına geziyor buralara dermiş. Allah.
Et regarde, regarde, regarde là.
Yaşlı yaşlı kadınlar geziyorlar.
Au milieu du...
Bizimkiler olsa filan dermişim hep. Öyle denir ya.
Quelque chose.
Muhabbet o işte.
C'est une navette, ça se rapproche, hein.
Evet, değişik güzel bir bölgeymiş.
Il y a une navette qui se rapproche là-bas, regarde.
Gezmelik, görmelik değer.
Pendue au...
Herkese selamlar.
Le, le